Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan güzel görüntülerimiz, reytingler açıklandı. Güzel bir bölümden yeni bir görüntü geldi arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz sizler için yayınlanıyor. Takipte kalanlar zaten Yalı Çapkını ile ilgili tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Dizinin reyting sıralamasında yine bu hafta birinci, totalde birinci yeri kaptık arkadaşlar. Birkaç bölüm arda arda yeni görüntülerimiz gelecek. Birkaç kamera arkası paylaşımlarımız olacak 81. bölümler arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek onu da hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.